Şimdi moda Özgür Özel'i beğenmemek. Beğenmeyeceksin tabii. Eğer Özgür Özel'i beğenirsen Kılıçdaroğlu'na sen de karşı olmuş olursun. E Kılıçdaroğlu senin bir şekilde işine yarıyorduysa, ya solcuydun, C H P'liydin, oradan nemalanıyordun, ya da sağcıydın, Kılıçdaroğlu'nun sayesinde seçimleri alıyorduysan tabii ki Özgür Özel'i beğenmeyeceksin. Eğer birisi Özgür Özel'i beğenmiyorsa bu onun ayağına basıldı demektir. Hopluyor, zıplıyor demektir. Efendim birilerine selam göndermişti Özgür Özel filan. Ya birilerini T R T'ye çıkarıp da açık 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 o istediler rahatsız olmadığında şimdi birilerine selam gönderince mi rahatsız oluyorsun? Dürüst ol. Bu bir. İki, politikası yokmuş, ekonomisi yokmuş. Olmasa kaç yazar? Yüzde iki yüz enflasyon oluyor. Geçen seneki ev bir milyonken bugün üç milyon oluyor. Rahatsız olmuyorsun. Geçen seneki çay kırk lirayken bugün yüz kırk lira oluyor. Rahatsız olmuyorsun da Özgür Özel'in politikalarını eleştirecek duruma mı geldin? Oradan rahatsız olacak duruma mı geldin? Geçin bunları. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, Özgür Özel özel bir hareket yaptı. C H P'de bir değişim sağladı. As, bunu beğenmeyen kendi partisinde tırnak kadar bir değişim yapsın da görsün bakalım. Çevir çevir aynı adamı getir. Çevir çevir aynı adamı getir. Rahatsız olma. Özgür Özel'den rahatsız ol. Çok güzel. Devam bu yolda.